30 milyon almış, 50 istemiş.
Ama 50 istemiş hayatım.
50 istemiş, 30 almış. Ciddi indirim yapmış.
Ama 50 istersen de 40'ta anlaşırsın. 30'a inmezsin yani.
Yani ama ben inerim. <laughs>
Ben sus 1 milyona da çıkabilirim dermişim.
30 milyon çok iyi para.
Ay evet iyiymiş yani.
<laughs> Çok yıldızı parlıyor bu ara. Hem yaşadığı aşkla, Allah nazarlardan saklasın tabii. Hem kariyeriyle, hem güzelliğiyle, hem marka bir anlaşmalarıyla. Yani çok yıldızının parladığı bir dönem.
Ama mesela Hande deyince oyunculuk aklına geliyor mu senin?
Dijital platformdaki en son filmi geliyor, o kadar.
Benim çok fazla aklıma gelmiyor işte yani artık oyunculuğunun ne geliyor aklıma biliyor musun? Davet, açılış, kıyafet, moda.
Burak Özçivit vari. <laughs>
Ha yani onlar aklıma geliyor mesela. Yani hiç oyunculuğu aklıma gelmiyor. Zaten oyunculuğunu mesela ben Hande'nin yerinde olsam bak bu çok güzel bir kadın.
Çok.
Çok böyle paralarda kazanıyor. Çok oyunculuğa yatırım yaparım ya. Giderim şöyle Amerika'da bir dersler alırım, kursa giderim.
Çok mantıklı söylüyorsun.
Yemin ediyorum bak vallahi bu işte bence de umuru değil herhalde.
Sence umru mu değil yoksa gerek mi duymuyor?
Çünkü hani bu kadar eleştiriye ya bak bir tane bir Hande Erçel fotoğrafı koyalım gel konuşalım. Hemen bizimkiler başlar.
3 saat konuşuyoruz.
Çok kötü oyuncu. Bunun nesi güzel oyuncu. Ne şişirdiniz bu kızı. Yine mi Hande Erçel konusu? Bak böyle insanlar.
Aynen. Evet.
Sadece bizim ekibi, bizim sayfaya da değil her yere yazıyorlar.
Hande Erçel'in ciddi bir karşılığı var. Olumlu da olumsuz da.
Evet ya.
Her türlü seven de böyle hani neredeyse çok yanlış bir hareket yapsa dahi ki yapmadı şu güne kadar, savunacak düzeyde.
Çok seviyor.
Hani böyle eskiden hani daha genç çocuklarımız böyle fan seviyesinde ne yaparsa gözünün içine bakar diye, Hande'de öyle bir büyük kitle var.